Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl futbol klibi bulunur onu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce abone olup beğenmeyi unutmayın. Hemen geçelim. Futbol kliplerini biz Discord sunucumuzda paylaşıyoruz. Ve şimdi ben de size Discord sunucumuzu göstereceğim. Tüm kanallarını anlatacağım arkadaşlar. Hemen şu kanallardan başlayalım. Sponsor kanalında e, reklam yaptırırsanız burada sizin sunucunuz paylaşılır veya video linkiniz paylaşılır. Herhangi bir şey. Neyin reklamını yaptırdıysanız onu. Sponsor fiyat kanalında ücretleri yazıyor gördüğünüz üzere. Boost'ta e, boost bastığınızda neler verdiğini gösteriyor. Ödül şu anda boş. Normalde premium alıyorsunuz arkadaşlar iki boost karşılığında. Burada zaten yazıyor premium kanalında fiyatlar. Tek seferlik yirmi beş T L ödeyerek, iki boost basarak, yirmi invite yaparak gibi e, ödeme yöntemleriyle premium'a sahip olabiliyorsunuz. Ondan sonra bu kanalda premium alanlar değerlendiriyor on üzerinden gördüğünüz üzere. Burada premium içindeki şeyler paylaşılıyor. Kapakları falan. Normalde az var burada. Çünkü bu kanal yenilendi. Şöyle premium şey kanallarını göstereceğim. Gördüğünüz üzere bunların hepsi dolu. Buraya az atılmış. Kanal yeniden açıldığı için bir ara silinmişti. Burada bayağı dolu arkadaşlar. Onun dışında burada partnerler var. Partner şartları var. Gördüğünüz üzere. iki bin üye ve üstü ise partner olabilirsiniz. Eğer üyeniz iki binin altındaysa sponsor fiyat kanalından e, ücretli bir şekilde partner olabiliyorsunuz. Onun dışında gelen giden duyuru. Burada duyurular var. Videoların linki falan paylaşıyor veya yeni sunucu hakkında güncellemeler falan paylaşılıyor. Kurallar. Roller kısmından şöyle en üste gelelim. Konuştukça arkadaşlar sunucuda sohbet ettikçe böyle roller alıyorsunuz. Ondan sonra burada takımına göre bir rol seç var. Kırmızıda basarsanız Galatasaray rolü gelir. Maviye basarsanız Fenerbahçe. Siyaha basarsanız Beşiktaş rolü gelir. Mora basarsanız da diğer takımlarınki gelir. Futbol haberlerinden bildirim almak istiyorsan buna basacaksınız arkadaşlar. Futbol haberleri kanalından bir şey paylaşıldığında size bildirim gelecek. İsterseniz ona tıklayabilirsiniz. Onun dışında droplardan ve etkinliklerden etiket almak istiyorsan kalbe tıklayacaksınız arkadaşlar. Droplar şu şekilde oluyor. Gördüğünüz üzere. Böyle şeyler paylaşılıyor buradan. Etkinliklerde ova falan dağıtıyoruz hani ara sıra aktiflik olsun diye o tarz şeyler. Market kanalı boş. Anlattım zaten futbol haberlerini. Burada yetkili alım var ve şu an bugün de açıldı. Ee, şu anda klip yetkili ihtiyacımız var. Elinde klip olanlar buraya katılabilir yetkili alıma. Çünkü yakında seçeceğiz arkadaşlar. Ve çok eksiğimiz olduğu için katılan çoğu kişiyi seçeceğiz mecbur. İyi de olsa kötü de olsa seçmek zorundayız. <laughs> O yüzden katılın isterseniz. Burada background var. Arka planlar var. Gördüğünüz üzere profil fotoğrafı yapanlar için gayet güzel şeyler var. P N G kanalı şu anlık boş, doldurmayı düşünüyoruz. Şimdi gelelim klip kısmına. Herkes bize klipleri soruyor arkadaşlar. Klipler nerede bulamıyorum falan filan diye. Klipler burada. Premier Lig'de az klip vardır. Çünkü bunlar şey, Yeni açıldı. Hatta yeni açılmadı pardon. Ama az kullanıldı. Çünkü sunucu bir ara güncellendi bizim Ağustos ayı gibi, Temmuz Ağustos arası. Bu kanallar eklendi. Serie A kanalımız var. Bir klip var. La Liga var. İspanya Ligi. Onun dışında Süper Lig var. Burada az vardır. Set Clips var gördüğünüz üzere edit yapanlar için. Burada e, gol kliplerimiz random clips arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Hepsi burada. Şöyle bir göstereyim. Kaç tane klip olduğunu görürsünüz zaten. Çok çok eskiden kalma kliplerimiz de var. Ve burası yenilenmeye başlayacak yetkililer alındıktan sonra. Şu anda iki aydır, iki buçuk aydır yeni bir klip atılmadı ama yenilenecek. Gördüğünüz üzere bayağı eski klipler var. Burada en az bin tane klip var en az. Şöyle indim. Mesela şu an tarih kaç? iki bin yirmi ikinin Kasım ayına kadar geldik şu anda. Ve daha yarısı yani neredeyse. Hatta yarısı bile değil. Eylül ayına falan. Aşırı çok klip var arkadaşlar yani bu kanalda. Gelip bu kanalı bulamıyorsunuz ve sunucudan çıkıyorsunuz klipler yok diye. Ama hepsi burada. Buradan bulabilirsiniz. Burada aşağı iniyorum şimdi. Footballer Clips var. Futbolcuların kısa klipleri var. Grealish, Neymar, Messi, Ronaldo, Hazard, Modric, Nunez, Haaland, Özil gibi. Bu tarz oyuncuların klipleri var. Buradan kısa kısa alabilirsiniz. Buraya yeni oyuncularımız da eklenecektir. Haberiniz olsun. Burada takım klipleri var. Galatasaray var, Fenerbahçe var, Beşiktaş var. Burayı doldurmadık. Çünkü zaten burası silinecek team klipleri. Çünkü buraya açılı dört K clips gördüğünüz üzere. Onu da anlatacağım birazdan. İlk önce şu free comps'ları anlatacağım. Burada dört K şeyler paylaşıyor zaten ama çoğu bizim değil, haberiniz olsun. Hatta hiçbiri bizim değil. Toplama şeyleri koyduk buraya. Koymuşlar yani. <laughs> Yetkililer. Onun dışında edit kısmı var. Buradan yaptığınız editleri paylaşıp puan atabiliyorsunuz veya yardım alabiliyorsunuz. Örneğin ben bunu attım, nasıl olmuş vesaire, o tarz şeyler. Onun dışında burada Alight Motion kullananlar için özel şeyler vardı. Şu anda yok birazcık çünkü buraya biz herkes paylaşsın diye açtık. Baya buraya bir video falan atmışlar. Ondan sonra biz biraz sunucuyu boşlayınca burası böyle kaldı. Silemiyoruz şimdi, çok zorlanıyoruz. Ama burasını yeniden düzenleyeceğiz. Overlays kanalı var. Burası doluydu sildiğimiz için. Şu anda boş. Ama istek gelirse burayı da doldurmayı düşünüyoruz. Onun dışında trade var. Burada yaptığınız şeyleri satabilirsiniz. Mesela paylaşıp fiyatını yazıyorsunuz. Pazarlık olur vesaire, o tarz şeyler. Ama herhangi bir dolandırma olayında burada biz sorumlu değiliz. Kendi sorumluluğunuzdur. Onun dışında video var. Video iş şeyleri işte okuyamadım. Burada videolarda paylaştığım şeyleri ekliyorum. Onları alıp kullanabilirsiniz. Premium'u açamayacağım. Özür dilerim. <laughs> Ama Premium'da bu tarz şeyler var gördüğünüz üzere.
Onun dışında dört K klipler var Galatasaray'ın. Örneğin Zaha'nın Trabzonspor dört K golü. Bunlar bedava. Normalde premium atıyorduk. Artık bedavaya da atmaya başladık. Fenerbahçe'nin de şeyi, kanalı açıldı. Ama henüz bir şey yok. E, videosu yok. Burada turnuva klipleri var. Turnuva kliplerinin birincisi İspanya Kupası Copa del Rey'den başladık. Ee, ilk klipimiz Atletik Bilbao'nun Barcelona'ya attığı üçüncü gol. Onun dört K klibini paylaştık. Ve yenilenmeye devam edecek istek olduğu sürece ve e, yetkiler alındığı sürece. Ondan sonra burada yarış var. Yarış kısmından mesela iki bin yirmi üç yarışımız vardı bizim. Yılın editörü yarışı yapılıyor her sene. Bu çoktan bitti ama yani bunlar sizde gözükmüyor arkadaşlar. Sadece ben görebiliyorum bunları. Şu ikisi de bitti. Ama sizde gözükmüyor zaten onlar. Sadece bende gözüküyor. Ee, ama her ay yarışma yapmaya çalışacağız. Ondan da emin olabilirsiniz. Katılıp kendiniz test edebilirsiniz. Her yarışmada küçük küçük ödüller oluyor her zaman. Çok büyük olmasa da. Büyük ve güzel ödüller yıllık, e, yarışmalarda. Örneğin iki bin yirmi üç yarışı gibi yarışlarda büyük ödüller oluyor. Onun dışında After Effects var. Burada After Effects ile alakalı şeyler var gördüğünüz üzere. Pluginler burada. Bunları indirip kullanabiliyorsunuz. Kodları da var gördüğünüz üzere giriş yapabilmek için. Burada Presets kanalı henüz boş. Burada yapay zeka şeyimiz var. Bizim bir botumuz var biliyorsunuz ki şu. Onun tahminleri var arkadaşlar burada. Şu şekilde. Hiç tutturduğu oldu mu derseniz bir tane tutturduğu oldu. O da şu. Galatasaray Bayern maçını tutturdu. Bu arada tarihe bakabilirsiniz. Eylül ayında henüz daha başlamadan. Onun dışında tutturduğu bir maç yok. Günlük tahmin de yapıyordu. Şampiyonluk tahminleri bunlar botun. Trendyol Süper Lig Fenerbahçe, Serie A Inter Milan, Premier Lig Liverpool, La Liga Barcelona. Bu çok zor bir ihtimal. Eredivisie Ajax, bu da olmaz. Belçika Ligi'ne Genk demiş, Bundesliga'ya Dortmund demiş. Bundesliga'da Dortmund'un <laughs> şansı yok gibi duruyor. Ama olsun, belli olmaz. Bunlar da maç başı açıklama yapıyordu. Onu kapattık arkadaşlar. Burada O V A var. O V A oynamak için botu biliyorsunuz zaten. Onun dışında herhangi bir şey yok arkadaşlar. Sunucumun linki açıklamada. İsteyenler katılabilir arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Devam için abone olup beğenmeyi unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.